Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike leh. Ve bizalike umirtu ve ana evvelul müslimin. Mevla Teala okunan ayeti kerimeyi hakkıyla yaşamayı hepimize ikram etsin. Buyuruyor ki Mevlamız. Kul, Habibim onlara söyle. İnne salati, muhakkak benim namazım. İnsan namazlarını şöyle bir gözden geçirmesi lazım. Gerçekten namazımla alakalı, namazım diye nitelendirdiğin o ifadeyle alakalı hakikaten Allah'a sunabileceğin bir namaz olarak görüyor musun? Yoksa Allah muhafaza etsin, sıkıntılı bir namaz mı görüyorsun? Gerçekten ben namazımı Rabbime sunarım ya. Mevla Teala sunarım o namazı ya. Diyebileceğim bir namaz mı? Yoksa her tarafı parçalanmış bir namaz mı? Allah'ım her birerlerimize bu konuda başarılar nasip etsin. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar namazlarında huşu üzeredirler. Allah o huşu'u, huzuru hepimize ikram eylesin, ihsan eylesin. O yüzden insan kendini bir gözden geçirmesi lazım. Baştan savma bir namaz mı? Yüzüne çarpılan bir namaz mı? Yoksa istenilen bir namaz mı? Allah istenilen namazı, miraç olan namazı hepimize ikram etsin. Daha ve nüsüki, ibadetlerim. Sadece namaz değil, bütün ibadetlerim. İşte kurban bunun içine giriyor, oruç bunun içine giriyor, bütün ibadetlerim, her birerleri. İnsan ona da bakması lazım. Hakikaten ibadetim konusunda ibadetlerim var mı? Varsa da başarılı mıyım? İsteneni ortaya koyabiliyor muyum? Mesela oruçtaki maksadı elde ettik mi? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Bak bugün 14. günü yaşıyoruz.
14 gündür oruç tutuyoruz. Rabbim kabul eylesin inşallah. Bu 14 günlük orucumuz gerçekten bize Allah'a karşı saygımızı, sevgimizi, muhabbetimizi, takvamızı artırdı mı? Şu ana kadar şeytanın bağlanmış olduğu şu Ramazan-ı Şerif'te nefsimizin de oruçlarla beraber teskin olduğu, huzur bulduğu, sakinleştiği bir ortamda biz gerçekten Allah'a karşı saygımız arttı mı? <clears throat> Sevgimiz arttı mı? Muhabbetimiz arttı mı? Takvamız arttı mı? Haramlardan kaçışımız arttı mı? Yoksa normal hep daha önceki aylarda neysek bu ayda da öyle mi devam ediyoruz? O zaman orucun üzerimizdeki etkisi nasıl olacak? O yüzden Rabbim takvamızı artırsın ki orucun etkisi olduğu ne yapsın? Anlaşılsın inşallah. Evet, demek ki bütün ibadetlerim daha ve mahyaye, hayatım. Evet, yani yaşamış olduğum bu hayat, yani her anım, İnsanın her anını gözden geçirmesi lazım. Her anını kim için harcıyor? Kimin yolunda harcıyor? Kiminle harcıyor? Kime harcaması lazım? Devam edecek. Ayet-i kerimenin devamını söylüyor zaten. Evet. Namazım, ibadetlerim ve hayatım ve memati ve ölümüm. Yani her şey. Hayatım da ölümüm de. Gerçi ölümle alakalı da başka bir problem var. İnsan ölümü düşünmediği için, ölümün hiç hesabını yapmadığı için maalesef öyle bir halde ki Allah hepimizi muhafaza etsin. Hiç yani onun nasıl gelecek, ne yapacak, nasıl gelmesi lazım, nasıl hazırlanmam lazım, hiç onun müzakeresi yok, tefekkürü yok. Niye? Çünkü öyle bir planı yok ki. Ölme planı yok adamın yani. Ölüm gelecek. Tamam gelecek de nasıl gelsin yani sana? Nasıl gelsin?
Adamın biri o zamanın hükümdarı yani gururundan sen söyle hiçbir elbiseyi beğenmez, bineği beğenmez. En netice bir elbise giydirilir ona, bir binek bindirilir ona. Yolda giderken ama kimseye selam vermez. Sırf gurur. Sonra binmiş olduğu bineğin yularını bir tane böyle garip, zavallı bir adam tutar. Ulan bırak filan buna. Bıraktırtamazlar filan. Der kulağına bir şey söyleyeceğim, eğil der. O diyor, ya sen ne muhatap olma filan. Gurur. Her şey. En son bakar ki çare yok. Bir kulak, <laughs> bir kulak vereyim bana yani. Bir kulağını dinleyeyim. Ben der ölüm meleği. Bunun tabi her şey yandı. Seni dedi diyor canını almaya geldim. Yapma etme gitme. Gideyim diyor bari işte akrabalarımla bir görüşeyim. Şunlarla bir görüşeyim. İşte kendimi toparlayayım falan. Yok diyor. Bu gururla sana bir şey yok. Küt gitmiş. Sonra bir mümin görmüş. Güzel bir insan. Demiş, eğil, yaklaşmış kulağına bir şey söyleyeceğim demiş. O da yaklaşmış. Ben demiş ölüm meleği. O demiş neredesin demiş ya. Neredesin? De. Hayatta, şu anda hayatta en değerli şey bana şu anda verildi demiş ya. Ondan sonra demiş işte canını almaya geldim. Hemen işte sana fırsat vereyim, git ailenle görüş, şunlarla görüş, bunlarla görüş falan filan. Yok yok. Rabbime kavuşmaktan başka bir arzum yok. Peki o zaman nasıl ölmek istersin? Sana böyle bir müsaade edildi mi demiş bu sefer ona. Yani nasıl ölmemi, Allah nasıl isterse öyle olayım demektir bu ifade ama sana böyle müsaade edildi mi? Edildi, Allah tarafından müsaade edildi. O zaman demiş ben bir abdest alayım, namaz kılayım, namazdaki secdedeyken ruhumu kabzet. Ya bunlar hep bir ne? Ölüm hazırlığı. İşte ben mesela nasıl ölüyorum? İşte şehadetle ölürüm. Secdede ölürüm.
Mesela. Veya işte ne bileyim, işte ilim tahsil ederken ölürüm. Zikir çekerken ölürüm. İşte Kur'an'ı ağlayayım şu okurken ölürüm. İnsanlara vaaz ederken ölürüm. İşte namazdayken ölürüm. Ya bunlar hep bir insanın neyi? Ya en azından kafa hazırlığı, gönül hazırlığı yani. Ama adamın ölümle ne yok? Adamın ölümle bağı yok ya. <laughs> Aman diyor. Ya ölmeyeceksin. Sadece hazırlık yapacaksın. Yoksa yani o anda ölmüyorsun yani öyle düşünmekle yani. Adam düşünmüyor bile. Mesela şöyle şehit olurum. Böyle şehit olurum. Ama öyle atmayacaksın. Niye? Gerçekten öyle bir halin var mı yani? Mesela secdede ölürüm. Oğlum sen secdeyi sever misin? Secdede sen en fazla kaç saniye durabiliyorsun yani? 3 defa Sübhane Rabbiyel A'la diyecek kadar secdede alnını tutabiliyor musun gerçekten yani?
Benim oraya nasıl denk gelecek?
Ölüm seni secdeye yakalayacak ama <laughs> sen secdede o kadar hızlısın ki <laughs> nasıl yakalayacaksın orada? Allah hepimize evet ölüm hazırlığı inşallah hepimize nasip etsin. Evet, lillahi rabbil alemin. Namazımda, ibadetlerimde, hayatımda, ölümümde hepsi de söyle onları diyor. Alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Rabbim her halimizi kendisi için yapabilmeyi hepimize ikram eylesin, ihsan eylesin. Eksik kalmaktan hepimizi muhafaza etsin. Sakın namahreme bakma, gözetme. Şeytana diyordun ki şeytan beni kandırıyor. Yani şeytan bağlı. Şeytan bağlı. Şeytan beni kandırıyor. Kandırdığı için de işte gözlerimi koruyamıyor. Kulağımı koruyamıyor. Şeytan bağlı. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne diyeceksin yani? Şimdi şeytan bağlı olmadığı zaman diyor şeytan beni kandırıyor diyordu. Ya şeytan bağlı şimdi. Bak nefsinde acayipmiş yani. Allah bu nefsimizin oyunlarından bizi muhafaza etsin. Sakın diyor namahreme, sana namahrem olan, yani nikahı düşen kadınlara diyor bakma, göz de atma. Göz de atmayacaksın. Bakmayı bırak. Ne yapmıyorsun? Göz de atmıyorsun. Allah hepimizi muhafaza etsin.
Budur redde sebep, gafletle yatma. Red olunmaya sebep nedir? Gafil olarak yatmak. Yani yatarken gaflettesin. Ne hal üzere yattığın belli değil. Ondan sonra hocam çok çeşit rüyalar gördüm. Tabi ne olur? Öyle biçimsiz yatarsan biçimsiz rüyalar görürsün. Ama sen usule uygun yatman lazım. Rabıta-i şerif üzerine yatman lazım. Murakabe-i şerif üzerine yatman lazım. Okuyarak yatman lazım. Okuyarak yatman lazım. Dikkat etmen lazım. Yoksa Allah muhafaza etsin. Her türlü olumsuzlukla karşı karşıya kalırsın. Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Dahi münkirleri esrara katma. Münkirleri, inkarcıları diyor sırlara katma. İnkar eden insanlara Allah muhafaza sır verme. Rabbim kayırsın bizi inşallah. Dahi müminleri buhtanla satma. Müminleri de iftiralarla satma. Allah muhafaza etsin, insanlara ne yaparsın? İftira atarsın. Hocam ben iftira atmam. Atanla arkadaşlık yaparsın. Atanı dinlersin, iftira olur. Her duyduğunu söylesen iftira olarak çok çok iftiran vardır. Ben falan her duyduğunu söylüyorsan çok iftiran vardır senin. Az değildir yani iftiraları. Ya ben başkasından duydum, bilmem nereden duyarsan duy. Yani çok iftiran vardır. Gıybetin çoksa iftiran da çoktur. Hele şimdi artık gıybetler artık kesinlikle iftiraya döndü yani. Eskiden gıybet vardı. Şimdi gıybet yok. Şimdi bayağı bildiğin uydurmalı iftiralar devam. Allah hepimizi muhafaza etsin. Tabii çok tehlikeli yani. Öyle birisinden bir şey duydum. Ben, yani yalancılık olarak yeter. Gıybetçilik olarak yeter. İftiracı olarak yeter sana yani. Şu anki şey kesinlikle böyle yani. Yani kesin böyle yani. Bunu abartma diyor millet. Abartma değil, iftira oğlum. İftira ismi değişmiş. Abartma olmuş. Yalancının ismi değişmiş. Abartma olmuş. Bilmem ne olmuş yani. Yok bu oğlum. Duyduklarını başkasına söylesen fazla gelir sana. Bir bakmışın defterlerinde tıkır tıkır hepsi var. Hele hanımlardan geliyorsa, bazısı da hanımları ne hikmetse her şeyde hanımdan şikayetçi olur. Hanımı bir şey söylediği zaman o ayet gibi inanır. <laughs> Oğlum sen ne adamsın? Ulan sen ne adamsın? Sana geldi mi karıya neredeyse gırtlağına sarılacaksın. Ondan sonra bir şey duydun mu ondan ayet gibi inanıyorsun ya. Ama hocam <laughs> ya aması ne ulan oğlum sen? Bilmiyor musun sen ya? Allah Allah.
Değişik ya. Rabbim muhafaza etsin. Edeptir yol, asıl hakka gidelim cemaat. Yol, bu yol edeptir arkadaşlar. Rabbim edepten bizi ayırmasın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 165. Mektup Seyyid Nakib Şeyh Ferid'e gönderilmiştir. Fe in teyesserat, eğer nasip olacak olursa ney? Mütabaat seyyidil evveline vel ahirin, öncekilerin ve sonrakilerin efendisine tabi olmak nasip olacak olursa, nerede? Fi hâzihil eyyâmil ma'dude, şu sayılı günlerde nasip olacak olursa, fen necatül ebediyyetü mercuvetun, muhakkak ki ebedi kurtuluş umulur. Ve illa, eğer nasip değilse, bir kimse Muhammed Mustafa'ya muhalif olursa, fe hasaretun fi hasaratin, hüsran içinde hüsrandadır. Kainen menkan, kim olursa olsun, ve yu amelin amilehu minel hayr, ne hayır işlerse işlesin o hüsrandadır. Muhammedun seyyidül kevneyni min <clears throat> Muhammedun seyyidül kevneyni min Arab, Muhammed Mustafa iki cihanın efendisidir. Habellezî lem yekun fî bâbihi turab, onun kapısında toprak olmayan husrandadır, mahvolmuştur.
Rabbim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kıymetini bilen, hakkıyla takdir eden, ona yakışır ümmet olmayı hepimize ikram etsin. El Fatiha. Doğru.